Herkese merhabalar arkadaşlar. Başlıkta gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte iki adet küçük tahtayla bir tane Barbie yatağı nasıl, küçük Barbie Chelsea'ler için nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ben bu, bu, bu ve bu renkler arasından bu rengi seçtim. Ee, tabi bunları bazanın altından yeni çıkarttım. Aklıma bunları da verince annem çok güzel bir fikir geldi. Hemen süsümüzü de koyalım. Yeah. Şimdi ilk işimiz şunu alıp bunları düzleyin. Ben benim düzen bu kadar oluyor. Şurasına babam yamuk kesmiş getirirken. İşte bunları hemen birleştirip geliyorum. Hadi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben bu ikisini yapıştırıp geldim. Gördüğünüz gibi ayrılmıyor. Şimdi şöyle göstereceğim. Hı. Bunu bana kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar hemen bir hatırlatma yapacağım. Bunları isterseniz kesip şey yapabilirsiniz. Süs yapabilirsiniz. Ben keseceğim çünkü. Tam çıkarken aklıma geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Ben güzelce silikonladım. Ben bunu gördükten sonra şöyle bir şey karar verdim. Bu küçük yatağı olmasın, yastık olsun. Bakın göstereceğim. Durun. En basit bir Barbie'miz demişsin. Gördüğünüz gibi üstüne de uydu. Pembe bir renkle. Şimdi rahat rahat uyuyabilir. Hmm. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.